Arkadaşlar bugün birlikte de odun toplayacağız. Uzun zamandır görmüyorsunuz çünkü video atmıyorum. İki gündür ders çalışmam da lazım. Bizden gençler. Yani bu arada ben bir sürü şeyimi büyüledim. Buldum yani elmas kazma, mask bir bastım. Bir sürü şey yaptım yani zırhımı falan da büyüledim. İşte altı tane oldu da buldum yani böyle iyi gidiyorum. Bugün odun toplayacağız. Baltama verimlilik bir basamam. Çünkü yedi level olup e, kılıcıma keskinlik iki basacağım. Büyü masasında öyle yazıyordu. Gösteriyordu. O yüzden yani o yüzden çok mutluyum. Ben şu ağacı kıracağım. Benim kalemin içinde niye geliyordu? Bu arada ben kalemi kale yaptım. Çok güzel oldu ya. Bakar mısın? Toprak oldu ama benim gizli bir yerim de yaptım. Onu da gösteririm. İşte de yeni yaptığım gizli yer. Buradan bunu kırıyorsunuz. Ve ki İşte bu. Burada değerli malzemeler. Burada taş falan. Burada işte kendimin kafama göre burada bir şey. Burada kovan falan var. İşte böyle işte. Hiç uğraşamam. Odun toplamam lazım. Killeri nereden bulduğunu soruyorsun. Nasıl bir şey yaptım ben? Bir bakın denize gittim. Baktım şöyle bir şey var mı daha. Yine bir şey yokmuş. Ama bu oldu herhalde. İşte orada baktım su var. Ben de dedim bunda bunu var. Kil var. Ben bunu, bunları alayım. Belki bir işime yarar diye aldım. Yani güzel. İşime yarayabilir. Orada mı kaldı o odun? Ben de anlamadım. Gençler işte ne kadar odun var? on beş mi? Çok az. Bu arada ben ne ara olmuştu onun? İki ağaç kestik on beş. Ama cam ağaçları öyle. Yani, yani bugün lan orada kaldı. Ben de ben bunu alacağım. Ih. yirmi bir oldu. Şaka mısın ya? Eh, ikide birden düşüyorum. Gidiyorum. Allah çıldıracağım. Ne oluyor çıldıracağım. Al kufak. Yapamadım. Oh, bir sürü odunum oldu. Neyse odunlar ihtiyacım çok oluyor da bu ağaç ne?
O yüzden gençler bugün odun toplayacağız. Video başlığı çıktı. Odun toplama challenge. Allah. Hem gizli yer hem de odun topluyoruz. Uzun zamandır bölüm atmıyorum ha. Kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. Bölüm iki, üç, dört, beş oldu herhalde. Beşinci bölümdeyiz. Ama ben bir sürü şey yaptım. <laughs> Maden, bu keresinde maden videosu gelecek. Gelecek la. Vallahi gelecek. Ee, bugün odun videosu geldi. Oh, bir sürü be. Bu kadar odun kim topladı? YouTuber'lar. Yani PewDiePie oynuyor mu bilmiyorum. Çünkü hiç izlemedim. Ama biliyorum. Çok hiç izlemedim ama biliyorum ne nasıl bir cümledir. Hiçbir şey görmüyorum ben şu an. Ben şu an görüyorum. Allah, elli dört tane mi? Ama çok az ya. Hayır bana ne, çok az çok az çok az. Bu arada bölüm kaç lan? Hayır ben unutmuşum. Bölüm kaç acaba? Topladım. Hadi altmış dört yapalım ve videoyu kapatalım. Aha, baltam da kırılıyor. Hayır ben daha buna link basacaktım. Sorun yok. Sorun yok. Yine bir tane daha yapabilirim. Kırılmasını bekleyeyim. Bence videoyu bitireyim arkadaşlar. Çok uzun yapamıyorum videolar. Mobizen kaydedeceğim o kadar da iyi değil. O yüzden. Ah! Neyse gençler. Ha, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye.